Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem kolay hem lezzetli bir ana yemek tarifim var. Tavuklu patates tarifi, zamanı olmayanlar için tam bir kurtarıcı yemek tarifi diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım. Patatesimi, soğanımı, havucumu, her şeyimi soydum, hazırladım ve şöyle patateslerimi iri küpler halinde doğrayıp fırın tepsimin içerisine alıyorum. Siz kişi sayınıza göre malzemenizi artırıp çoğaltabilirsiniz. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Patatesin şeklini tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Elma dilimi kesebilirsiniz veya daha minik de doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün patateslerimi doğrayıp fırın tepsime yerleştiriyorum. Patateslerimi doğradım ve bir tane havucumu da yine patatesle aynı büyüklükte olacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Bu esnada dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İçerisine bezelye bırakabilirsiniz, yeşil biber koyabilirsiniz. Elinizdeki, evinizdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen pratik bir şekilde bütün malzemeyi çiğden doğrayıp fırın tepsisine dolduracağız. Baharatlarla lezzetlendirip fırına göndereceğiz. Yemeğimiz pişerken siz yanında pilavını, cacığını hazırlayabilirsiniz. En pratik yemek tarifi bu. Soğanlarımı da şöyle iri iri doğradım, üzerine bıraktım. Daha sonra domatesimi de yine aynı büyüklükte olacak şekilde doğrayıp üzerine bırakıyorum. En son etimi doğrayıp ekleyeceğim. Bu yemekte dilerseniz dana eti, kuzu eti, tavuk eti kullanabilirsiniz. Tamamen elinizdeki, evinizdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Domateslerimi de bu şekilde doğradım ve diğer sebzelerin üzerine ilave ettim. 2 diş sarımsağımı da ezdim. Kabuklarını soyup sebzelerimin üzerine ilave ettim. Doğradım, domateslerimi ekledim ve bir tane tavuk göğsüm vardı. Onları da yine patateslerle aynı büyüklükte olacak şekilde iri iri doğrayıp malzememin üzerine ilave ediyorum.
Bütün malzemelerimi doğradım, hazırladım ve üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biberini ekledim. Bu esnada dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz ve 1 tatlı kaşığı kimyon ekledim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekledikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim ve 1 su bardağı suyumu ilave edip eldivenimi taktım. Daha sonra bütün malzememi iyice karıştırıyorum. Ve 1 yemek kaşığı tuz ilave ettim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha az veya daha eksik ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün malzememi bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra şöyle elimle hafifçe düzeltiyorum. Bütün tepsinin her tarafına yayıyorum. Daha sonra üzerine ıslattığım bir yağlı kağıdı yerleştiriyorum ki sebzelerimiz hemen çabucak pişip yanmasın, üzeri hemen kızarmasın diye. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir 45 dakika kadar pişmesini sağlıyorum. Siz yine de arada bir kontrol edin. Patatesi eğer ki iyice yumuşamışsa yemeğiniz pişmiş demektir. Yemeğim fırından çıktı. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Pratik yemeğimiz hazır. Görüyorsunuz şu şekilde. Pişerken yağlı kağıdını kaldırdım ve bu şekilde de bir fırına gönderdim. Üzerinin böyle iyice kızarması için eğer sulu bir yemek şeklinde seviyorsanız iyice böyle çektirmek zorunda değilsiniz. Ama ben birazcık böyle patatesi kızarmış, eti kızarmış haliyle seviyorum. Tavuklu patates yemeğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Yanında bir pilav ve cacıkla birlikte servis edebilirsiniz. Muhteşem bir ana yemek tarifi. Şöyle bir kaşık sizlere de ikram etmek istiyorum. Görüntüsünden belli lezzeti. Eğer siz dilerseniz içerisine baharat olarak köri de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Patatesini şöyle sizlere göstermek istiyorum. Pişme kıvamını. Bakın dokunduğunuzda hemen anında dağılıveriyor. Tavuklu patates yemeğimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.